Selam arkadaşlar, bugün biraz kadınlardan bahsedeceğim. Kadınların iş bulamama sorunu ya da her işte çalışamama konusundan bahsedeceğim. Kadınlar her işte çalışamaz arkadaşlar. Mesela geçen gün ben iş görüşmesine gittim, olmadı. Kendimi geçtim, öyle şeyden geçiyordum. Ee, iş görüşmesi, görüşmesine gittim, olmadı işte, böyle sanayiden geçiyordum. Dedim ki erkekler dedim hiçbir şey yapamasa bile gider sanayide çalışabilir dedim. Yani ıı, fabrikada çalışabilir dedim. Ama kadın arkadaşlar fabrikada çalışsa bile belli fabrikalarda çalışabilir. Belli bir sanayi, sanayi alanında çalışabilir. Erkeklerin iş alanı çok daha geniş kadınlara oranla. Kadınların böyle bir şansı ne yazık ki yok. Kadınlar kötü yola neden sapıyor diye düşündüm. Ve sebebinin böyle şeyler olduğuna karar verdim. Bazen gerçekten mesleğin olsa da fark etmiyor yani. İş bulamayınca ne yapacaksınız ki? Ne yapacaksın yani? Başka para kazanmanın yollarını düşünüyorsun. Ben düşünüyorum arkadaşlar yani. Ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşünüyorum. Ama işin içinden çıkamıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Birkaç tane YouTube kanalım var. İşte Shutterstock'tan görsel yüklemeye çalışıyorum. Çoğu reddediliyor onlar orada da. Ondan sonra işte bazı platformlarda el emeği takılarımı satmaya çalışıyorum. Bakın yani ben ahtapot gibi insanım yani. Ona rağmen çok zor. Düşünüyorsun, düşünüyorsun, düşünüyorsun. Başka ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Aklına fikir gelmiyor yani. O yüzden de bazı kadınlar kötü yola sapıyor olabilir bu sebeple. Onu söyleyeyim. Mesela ben tenha yoldan geçiyordum arkadaşlar şöyle. Hafif şöyle şu kadar şey. E, ben crop top falan giymem. Zaten kiloluyum biliyorsunuz. Sadece popomun şu yarısı görünüyor. Şu kadarcık bir alanı görünüyor. O da kot var. Hani bluz biraz popomun üstünde kalıyor. Şey, ceket. Arkadaşlar yolda üç defa araba durdu biliyor musunuz? Eğer ben hani şöyle göz kırpsaydım falan, işve yapsaydım, cilve yapsaydım hiç de anlamam bilmem yani. Yani konuşmak <laughs> istemiyorum şu anda ama düşünün yani benim bana yoldan geçerken üç tane araba durdu sırasıyla. Ben bir tanesine yüz vermedim, böyle baktım ne istiyorsun diye gö- şey gitti. Hani başka türlü yaklaşsaydım ne istediğini anlıyorum. Hani ben anlarım zaten böyle şeyleri. O gitti, baktım diğeri durdu. Yolda tenha. Ee, böyle oradan büyük ihtimalle o işleri yapanlar var o yol üzerinde. Ama ben de orada yürüyüş yapıyorum yani.
Sonra anladım, demek ki dedim kadınlar dedim çaresizlikten böyle işler yapmak durumunda kalıyor. Ben yaptım mı? Yapmadım tabii ki ama hayret ettim. Düşünsenize yoldan yürüyorsun, kimse yok, her arabalar gelip geçiyor ve orada üç tane araba duruyor. Senden tepki bekliyor. Yani ben gitsem mesela e, işve yapsam, cilve yapsam, istediğini yapsam, üstüne para istesem belki de verir yani. Düşünsenize. Hayret ettim. Demek ki dedim kadınlar bu yüzden dedim kötü yola düşüyor dedim. Böyle dedim işsiz güçsüz kalıyor dedim. Orada burada her yerde rahatlıkla çalışamıyor. Onlar da bedenini kullanmaya başlıyor. Zaten arkadaşlar ekonomik durum böyle olduğunda kadınlar e, yani hem kadın hem erkekler fuhuş yapmaya başlıyor biliyorsunuz ki. Suç oranları artıyor. Terör olayları artıyor. Şu anda da olan bu. Dediğim gibi üniversite okumanız bir fayda etmiyor. Ben üç tane üniversite okudum. Ne işe yaradı arkadaşlar? Hayret ediyorum gerçekten. İnsanlar o kadar zor duruma düşüyor ki. Düşünsenize arkadaşlar, ben yolda yürüyorum. Adama des, adama şey gülsem, hani öpücük atsam falan böyle. Adam gel diyecek yani. İnanılmaz bir şey. Üniversite mezunu olmuş olman da fark etmiyor. Sokakta kalabilirsin arkadaş. Bu ülkede böyle. Kolaylıkla kötü yola düşebilirsin yani. Çünkü sana başka şans bırakmıyorlar. Kadınların durumu özellikle çok kötü arkadaşlar. Bir yere giriyor mesela, bir şirkete giriyor. O şirkette canına okuyorlar onun. Canına okuyorlar ama oradan oradan çıkmıyor arkadaş. O kadın oradan çıkmıyor. Orada evleniyor, kocasını buluyor, oradan çıkmıyor. Ekmek kapısı. Ne olursa olsun orada kalıyor. Departmandan departmana geçiyor, böyle değiştiriyor sürekli. Ama yine de o işi yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Bende deli bir cesareti vardı. Ben çıkmadım da ben çıktım. Risk aldım.
Risk aldım. Pişman mıyım? Hayır, pişman değilim ama düşünsenize on beş on altı sene bir yerde çalışmak nedir ya? Orada mesela kırk altı kırk yedi yaşına falan geliyor. kırk dokuz elli yaşlarına geliyor. Sonra da anca anca böyle çıkmayı düşünüyor. Çocuk doğuruyor, doğurup geri dönüyor falan. Memuriyet de böyle bir şey herhalde. Yani ben sıkılırım ya. Ben bir yerde o kadar uzun süre kalamam yani. Bir de arkadaşlar o kadar fena şeyler yaşıyorlar ki yani insanlar birbirini yiyor yani. Bu insanlar nasıl birbirini idare ediyor? Ben hayret ediyorum. Ben zamanında edemedim. Kendimi korumak için, mental sağlığımı korumak için ayrıldım ama insanlara hayret ediyorum gerçekten de. Ama mantıklı bir şey yapıyorlar çünkü iş bulmak o kadar zor ki arkadaşlar. Bu, bunun, bundan önceki videoyu izleyin. Neden zor olduğunu anlarsınız. Üniversite mezunları özellikle çok zorlanıyor. O yüzden dedim üniversite okumanıza gerek yok. Yoksa isterseniz okuyun. Ne olacak böyle bilmiyorum gerçekten. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın.